Hello guys, it's me, Nikki. Ben ama şeye bağladım. Bağlayan şey. So.
Benim büyük yalancı. Beyoğlu eski Beyoğlu olsa bile ben eski bana dönemem.
Teni tenime, teni tenime. Ah. Bir film izledim, bu filmin tek başrolü hep sendin.
Kafam deli gibiyim Kanye, senin işin yalan dolan.
Dönmek üzere baby Allah.
Herkese merhaba. Videoma ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Aynı zamanda bir fit check yapayım istedim. Ya bu pantolon bana aldığımda çok büyüktü ve ben biraz kilo verdim. Ve artık pantolon bana daha büyük oluyor. Ama yapacak bir şey olmadığını düşünüyorum. Neyse, bugün ne yapıyoruz? Bugün Beyza ile hayatımızın ilk iş görüşmesine gidiyoruz. <laughs> Çok komiksin ama bir ay kala. Birlikteyken de anlatır. İkimiz birlikte iş alacağını söyledi birisi. Biz de okey dedik ve görüşmeye gidiyoruz. <laughs> Neden ilk görüşmemi size vloglamayayım? Şimdi otobüse gidiyorum. Ben çiçeklerim. Makyajım da böyle clean clean oldu farkındaysanız. Geç çıktığım için biraz fazla yürüdüm ama koşarak geldim. O yüzden otobüsüme yetiştim. Ben otobüse yetiştim ama otobüs bana yetişemedi. Hala gelmiyor. Şöyle göstersem.
Biz Beyza'yla buluştuk.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi tramvay bir tramvay.
Kanalın ikinci karakteri.
Evet, yüklendi. Geldi. Ee, iş görüşmemize gidiyoruz.
İlk iş görüşmesi arkadaşlar.
<laughs> Double iş görüşmesi.
Olmayacak bu arada. Bu kadar pozitif bir insanım.
Evet.
Görüyorsunuz.
Ben de olmayacağına inanıyorum.
Olmayacak.
Bir anda sürpriz olup bizi alıyormuşlar, gülerim.
Hayat şaşırtır hep zaten.
Zaten.
Ben zannetmiyorum kanka.
Ben zannetmiyorum.
Umutlanma.
Tramvay bekliyoruz ve ilk iş görüşmemize geç kalacağız. Kaldık bile herhalde. Çünkü tramvay yirmi dakikada gidiyormuş.
Ya iki gibi dedi. iki elli dokuz da iki gibi.
Ha gibi mi dedi? Tam iki demedi mi?
Evet. Hayır, iki gibi dedi.
E tamam o zaman abicim, bize gibi deme. Bize tam saat verseydin biz okula bile geç gidiyoruz. <laughs> Ama şu an mesela zaten bizi almayacaklarını biliyorum ya, çok kasmak istemedim biliyor musun?
Adamların hepsini izliyor kanka.
İzlesinler. Kanalıma abone olun amcalar. Biz okula geç kalacağız. Ay dudağım da çok kötü olmuş. Tramvaya binemedik. Bizi almadılar. O yüzden yürüyoruz. Geç kaldık. Yapacak bir şey yok. Özür dileriz Talip Bey. C V'me YouTube yazdım ya, bakıyormuş. Benim C V'mde YouTube yazıyor. Ya işte vlogger olmak böyle bir şey. Kafayı yedim iyice. Acaba nereden gideceğiz? Buradan diye düşünüyorum. Evet, gidiyorum. Kanka bak burası da güzelmiş. Ben sürekli bize iş yeri buluyorum. Ya bunları kariyer nete koysalar biz girerdik. Biz zaten çağrılıyoruz böyle yerlere. Nero'dan iş teklifi aldık. Star'dan aldık. Başka?
Ben almadım Nero'dan falan.
Aa, ben aldım. Doğru. Nero beni e, uygun buldu. Star da aradı. Star'ı Beyza iki kere aradı. Beni bir kere aradı. Beyza satı.
Ama Star yokmuş ya da yer yok.
Ha şey Kadıköy'de varmış o da sadece.
No.
Yani Kadıköy olacaksa zaten burayı şey yaparız değil mi? Daha minik. Gerginim. Adamla nasıl konuşacağım? Ben gülmeden duramam. Ciddi bir insan değilim. Çünkü şuralarda bir yer olması lazım. Karşıda.
Aha.
Nere?
Kanka görmüyor musun?
He. Ben yeni biliyormuşum. Geldik kronotropumuza.
Oha, okulun yanı.
Telefonun modunu iş yapıyor. Ay çok gergoyuz. Adamı bekliyoruz. Çok gergo, çok gerildik. Biz bayağı hızlı.
Arkadaşlar bir saat bekledik ve üç dakika sürdü.
Evet. <laughs> İşte.
üç dakika bile değil, bir buçuk dakika iş görüşmesi yaptık.
Hani isimlerimizi söyledik. Dedi ki ben şöyle başlayayım.
Evet.
Bizim çalışma saatlerimiz yedide açıl açılış, kapanış on ikide de.
Gece on ikide kanka yedi derken evden beş buçukta mı çıkacağım?
Biz şey olduk böyle. Tamam. Biz yapamayız. Hani bizim E, maksimumumuz dokuz on. on hadi on olsun ya. Maksimumumuz on olsun. Of, o yüzden adam dedi ki tamam o zaman. Çok hızlı bir e, şey görüşme oldu.
Görüşme oldu. Ve bir de unutmuş kanka.
E, bizi niye unuttun abi ya? Dalgada geçebiliriz bu arada adıyla artık.
Kemal.
Teal.
Neyse Mesut Süre'yi gördük. Konuştuk yani.
E, ha biz Mesut Süre'yi gördük. Mesut Süre'nin sesi de her yerden, her yerden duyuluyor yani. Oraya bahşiş bıraktı. Bu iyi bir özellik. <laughs> Çalıştığım kafeye bahşiş bıraksa mutlu olurdum. Biz azıcık Nero'da oturduk. Şimdi artık eve dönüş yolculuğuna geçiyoruz. Susadım yani, kahve ihtiyacım var. Ama onu da oturup içmedik. Kalktık gidiyoruz. Bakın Moda'ya bile inmedik. Sahile. Kanka şurada Espresso Lab kapandı.
Niye?
Gidilmediği için boykottan.
Oha!
E, kapandı. Kadıköy böyle bir yer canım, ne sandın? Şuraya kamera koyacağım. Geçe. Telefonu da koyayım mı şuraya?
Çantamızın aynı renk olması peki.
Evet. Tamam.
Ben de
Sizi kapatmak zorundayım.